Bu videoyu Milano'dan çekerim sizin için. Tıp okurum. 4. sınıf öğrencisiyim. Ve Milano'dayık, yani karantinadayık. Burada bu virüsü durdurabilmek için olan ruh halini anlatacak olursam seferberlik derim. Bu videoyu çekme amacım size virüs anlatmak değil. Bunu lütfen Dünya Sağlık Örgütü ve Kıbrıs Türk Tabipler Birliği gibi yerlerden alın, güvenilir yerlerden alın. Bu videoyu çekme amacım tecrübelerimi, gördüklerimi, burada birebir yaşadıklarımı ve burada yaşananların Kıbrıs için önemini anlatmaktır. Karantina, yani dışarı çıkma yasağı, kesinlikle çıkamam diye bir şey yoktur ama izinli çıkan. Polis sana, herkese izin kağıdı verilir ve o izin kağıtlarını doldurup çıkman gerekir. İşte işe gideceksen doktorlar, market, süpermarket gibi yerler. Sağlık sorunun varsa veya acil bir durum varsa ancak evden çıkabilin. Bunun dışında sokağa çıkılmaz ve eğer çıkarsan para veya 3 aya kadar hapis cezasıyla karşı karşıyasın. İtalya hem ülke bazında, yani politika olarak, hem de birey bazında kişisel olarak düzeltmek için çok geç kaldı bazı hataları ve bu geç kalmanın cezasını öder ve bu şekilde ödemek zorundadır. Peki bu noktaya nasıl gelindi? Bunu anlatmak isterim. Şimdi bütün bu çılgınlık çıktığında iki tarz insan ortaya çıktı. Biri dünyanın sonu gelmiş gibi davranırdı. Panik olurdu. Bunlar işte markete gidip 8 paket tuvalet kağıdı rulosu alan insanlardı. Sen bunları gördükçe bana rulo kalmayacak vesaire gibi düşünüp sen de gidip alırdın. Bunlar paniği yayan insanlar. Dünyanın sonu gelmiş gibi davranan insanlar. Bir de öbür ucu vardı. Bunda çok rahat olan, rehavet içinde bunu bir şaka zannedip hatta bu durumla dalga geçen ve normal yaşamına devam eden insanlar. Panik veya rehavetin yerini rasyonelite, bilim ve sorumluluk alması gerekir. Ve bunu yapmakta gecikti insanlar. Herkes maske takarsa ve takması gerekenlere maske bulamaz ve takamaz. Bu virüs yayılır. Burada bu panik halinde maskelerden bile, hastanelerden bile çalındı bu maskeler ve doktorlar ve hastalar takamadı bir süre. Herkes bir anda marketlere giderse ve bir kişi koronavirüs taşıyıcısıdır ve yayar bunu. Bir kişi girer, kaç kişi çıkar virüsle bilmem. Herkes bir anda kolilerle içme suyu alırsa ki bu panik içinde sen başkasını görün, sen de yapmak durumunda hisseden. Bu sefer insanlar içme suyu bulmaz. İçme suyu aradım market market gezerek, bunları bilirim ben. Başka bir panik örneği nasıl yayar?
Kuzey İtalya kapatılacaktı. Lombardiya'yı karantina altına alacaklardı. Ve bu gece saat 12'de başlayacaktı. Saat 9 gibi, 8.30-9 gibi yayıldı bu fikir, bu bilgi ki 3 saat içinde artık şehir kapatılacak. Ne oldu? İnsanlar panik oldu ve bu panik içinde çantalarını vurdular sırtlarına, aldılar küçük valizlerini ve koşa koşa binlerce, on binlerce kişi trenlere binip o trenlerle, tıklım tıklım trenlerle inip kuzeyden güneye indiler. Sonuç 2 gün sonra sadece Kuzey İtalya kapatılacakken bütün İtalya'yı, 60 milyon insanı karantina altına almak zorunda kaldılar. Panik kötü. Diğer ucu rehavet ve umursuzluk. Bu da yayar. İlk başta insanlar dışarıda buluşmaya, büyük gruplar halinde kapalı alanlara doluşmaya devam etti. Ve bu ortamlar virüsün insandan insana bulaşması için tam da aradığı fırsattı. Ve bunun bilançosunu aslında sen 2 hafta sonra, 3 hafta sonra görün. Hemen belli olmaz. Bunun bir diğer yanı, bu bireysel boyutuydu işin, hükümet boyutu vardı. Hükümet ne dedi? Çıktılar ve size direkt çeviriyi söylüyorum. Abartmayın. Abartmayın. Bizde de muadili var. Abartmayın dediler. Şimdi nedir durum? Herkes kapalı. Bu da rehavet ve umursuzluk örneğidir. Bu ikisinden de kaçınmamız lazım. Bilimi, rasyonaliteyi dinleyip sorumluluk almamız lazım. Şu an İtalya'da sorun koronavirüsün insanları ne kadar öldürdüğü değildir. Koronavirüsün insanların yüzde kaçını öldürebileceği falan değildir. Çok başka bir sorun vardır burada. Şu an hastaneler hasta kabul etmemeye başladı. Bütün üniteler tek tek boşaltılıp koronavirüs hastaları için yer açmaya çalışır. Neden? Çünkü insanlar savaş varmışçasına onar onar gelir bu hastanelere ve bunlar için yatak kapasitesinin artırılması gerekir. Bize hocalarımızın ve çevredeki doktorların söyledikleri bu vaka artışının bu şekilde devam etmesi durumunda birkaç haftaya sağlık sisteminin maksimum kapasiteye ulaşacağıdır. Ve bundan çok korkulur. Peki bir sağlık sisteminin veya bir hastanenin maksimum kapasitesine ulaşması ne demektir? Eğer bu kapasite dolarsa sen hastaneye kalp kriziyle de gitsen, apandisitin patlasa da gitsen, herhangi başka bir acil durumda gitsen, bir trafik kazasıyla gitsen, gene sana ne bakacak personel olur, ne senin için ayrılabilecek zaman olur, ne alan olur, ne malzeme olur. Ölen sadece koronavirüs hastaları olmaz, bütün sağlık sistemi çöker. Ve kilit kelime de sorumluluktur burada. Kişisel hijyeninizden siz sorumlusunuz. Birebir insan ilişkilerinizden siz sorumlusunuz. Sosyal medyada paylaştığınız bilgilerden siz sorumlusunuz. Yaşadığınız hayattan siz sorumlusunuz.